Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere pano nasıl kullanılır, ne işe yarar bunları anlatacağım. Ee, Excel'de pano e, aslında bütün Office e, programlarında pano kullanılabiliyor. Pano en basit tabiriyle şu işleme yarar. Yaptığımız kopyalama yapıştırma işlemlerini hafızada tutan bir e, alan aslında. Yani ne demek hafızada tutan? Şöyle bir örnek vereyim. E, atıyorum buradan ben Ankara'yı kontrol C ile kopyaladım, bir yere yapıştırdım. Sonrasında gittim buradan dört yüz elli doları kopyaladım, yapıştırdım. Sonrasında e, buradan yirmi ikiyi geldim, kopyaladım, yapıştırdım. Rastgele bir şeyler kopyalayıp yapıştırıyorum bakın. Şimdi normal şartlarda şu an kopyalı hangisi var? Ürün sorumlusu. Her yere kontrol V yaptığım anda aklındaki, hafızasındaki şu an neyse onu yapıştırır. Yani en son kopyaladığımı yapıştırır. Peki ben tek bir işlemle geriye dönüp şu ilk yapıştırdığım olan, ilk kopyalayıp yapıştırdığım olan Ankara'yı buraya yapıştırabilir miyim? Yani şu an bunu yapabilmek için gidip tekrar buradan Ankara'yı bulup kopyalayıp buraya yapıştırmam gerekiyor. Pano, e, panoyu eğer aktif hale getirirsek bunu çok rahatlıkla başarabiliriz. E, geriye dönük yirmi dört adet kopyalanmış veriyi bana liste halinde ortaya, e, karşıma getirir ve istediklerimi yapıştırabilirim. Hemen bir örnek yapacağız. Şunları bir silelim. Şöyle boş bir taneyi bunlara da yapıştırıyorum temizlensin diye. Şimdi pano dediğimiz alan Excel'in giriş sekmesinde şu alanda. Şurada bakın pano bölümü var. Pano bölümünde şurada açılır kutuya bastığımız zaman direkt şu Excel'in sol tarafında, çalışma kitabımızın sol tarafında pano aktif hale geliyor. Burayı aktif etmeden, şuradan panoyu açmadan yaptığımız hiçbir işlem panoya teker teker düşmez. Sadece son yaptığımız işlem düşer panoya. Ee, bunu sürekli olarak aktif halde de tutabiliriz. Onu birazdan söyleyeceğim. Şimdi nasıl yapılıyor onu bir inceleyelim. Şimdi yine rastgele buradan Ankara'yı kopyaladım. Bakın kopyaladığım anda şuraya Ankara'yı aldı. Hafızaya aldı. Bir, bir yere yapıştırayım. Geldim buradan beş yüz dolar kopyaladım. Bakın. Ankara'yı hafızada tutuyor. beş yüz doları da hafızada tutuyor. Yapıştırdım. Şuradan bilgi işlem destek elemanı dedik. Kopyaladım. kontrol C ile kopyalıyorum. Yapıştırdım. Ve bakın gördüğünüz gibi ne kadar işlem yaparsam bunların hepsini şuradan İ P'yi kopyalayalım. Hafızaya alıyor. Ve ben ilk kopyaladığım olan Ankara'yı gelip Ankara'nın üstüne bir kere tıkladığım anda bakın yapıştırıyor. Buraya beş yüz dolar yapıştırabilirim. Bilgi işlem. Yani şöyle düşünün. Burada onlarca işlem yaptığınızı düşünün. yirmi tane işlem yaptığınızı düşünün ve yirmi işlem öncesinde yaptığınız, kopyaladığınız veriyi anında yapıştırabiliyorsunuz. Aslında çok büyük bir kolaylık bu.
Ee, buradan bu arada e, kopyalanan şeylerden yapıştır veya sil işlemini yapabiliyorsunuz. Üzerine, üzerine tıkladığınız anda yapıştırır. Yani şu işlevi yapar. İsterseniz buradan silebilirsiniz. Tümünü yapıştırabilirsiniz. Bakın tümünü yapıştırmaya bakalım. Bütün kopyaladığım dört tane veriyi aynı anda yapıştırdı. Bakın bir daha deneyeceğim. Gördüğünüz gibi çok basit. Ve bu sadece bu sayfada değil. Bütün açık olan çalışma kitaplarımda işleyecek olan bir şey. Bakın farklı bir çalışma sayfasına geçtim şimdi. Tümünü yapıştır diyorum. Bakın yapıştırdı. Özellikle farklı sayfalarda çalıştığımız zaman, farklı kitaplarda çalıştığımız zaman bu çok işimize yarayacak bir durumdur. Yeri geldiğinde örneklerle bunların üzerinden geçeriz. Ee, bunun dışında değinmek istediğim bir şey daha var. Şurada seçenekler kısmı var. Seçenekler kısmından e, şurada ofis panosunu göstermeden toplayı işaretlersek ne olacaktır? Bu ofis panosunu kapatsak dahi her zaman arkada ofis panosu bizim için hafızada tutacak. yirmi dört taneye kadar veriyi. Yani ne yaparsam yapayım. Bakın şimdi burada başka şeyler e, ekleyelim. İlk önce hepsini bir sileyim. Nasıl yaptığını görelim. Tümünü temizledim. Kapattım. Eğer şeyi işaretlemeseydim, şunu ofis panosunu göstermeden topla işaretlemeseydim hiçbir yaptığım işlemi panoya almayacaktı. Aktif etmediğim sürece. Şimdi deneyelim peki. Bir tanesini aldım, yapıştırdım. Pardon, yapamadım. kontrol C ile yapıştıralım. Bunu aldık, yapıştırdık. Şuradan şunu aldık. Rastgele bir şeyler kopyalayıp yapıştırıyorum buraya. Bakın dört tane veri aldım, yapıştırdım. Bakalım panoya. Gördüğünüz gibi hepsi kopyalanmış buraya. Hazır halde bekliyorlar. Ee, buradan sürekli olarak aktif hale getirmek için dediğimiz gibi şuna tıklıyoruz. Aktifliği kaldırmak için de tekrardan e, bu tuşa basabiliriz. E, burada ofis panosunu otomatik olarak göster var. Yani Excel çalışma kitabı açıldığında bu pano burada gözüksün isteyebiliriz. Bunun dışında C T R L C tuşlarını iki kez basınca ofis panosunu göster. Bu ofis panosunu ne kadar sık kullandığınızla, ne kadar aktif, etkin kullandığınızla alakalı bir durum. Burada neyi seçeceğiniz. E, pano genel anlamıyla bu kadar. E, ilerideki örneklerde de zaten kullanıyor olacağız panoyu ara sıra. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyelim.